Paraya kıydım ve burayı tuttum.
Ben pek tutmadım efendim.
Alışırsın alışırsın. Cennet iki düğün sarayı.
Evet. Bunun bir de cennet biri varmış demek ki. Ya o kadar tutulmuş ki cennet ikiyi de yapmışlar. Güzel.
Yok, Cennet iki yani bir salon daha var. Ama burası daha büyük olan.
Burası bırakın düğün sarayı olmayı, saray yavrusu bile olamaz efendim.
Ya cebimize en uygun olanı burası.
Burnuma kötü kokular geliyor efendim.
Ne gibi? E temizletiriz.
Bayat kuru pasta ve limonsuz limonata kokusu.
Ya abartma kızım. Sen onu bırak da nasıl hayal edebildin mi düğünümüzü he? Gözünde canlandı mı şöyle? He?
Canlandı efendim, canlandı. Bedenine dar gelen saten tuvaletleri içerisinde böyle böyle etleri fışkırmış, yüzü sim dolu, saçları böyle böyle maşalı ergen kızlar canlandı. Onların peşinde halaya duran apaçı şeklinde ergen oğlanlar canlandı. Etrafta sürekli koşuşturan çocukları kontrol etmek amacıyla onların peşinde olan dişleri rujlu ciyak ciyak kadınlar canlandı. Beyaz gömlekli, beyaz çoraplı halayına giden amcalar canlandı. Masalara boş kola ve gazoz şişeleri koyan garsonlar canlandı. Fonda yüksek volümlü ciyak ciyak elektro bağlama. O canlandı.